Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villamızı hatırlıyorsunuz. Daha önce burada defalarca çekim yaptık. Kendi inşaatımız çok güzel bir villa yaptık arkadaşlar. 3+1 lüks kaliteli malzemeler kullanılarak inşa edilmiş güzel bir villa izleyeceksiniz. Satış fiyatımız 1.700.000 TL arkadaşlar. Havuzumuz mevcut. Öncelikle ilk gördüğümüz arkadaşlar lazer kesim olması. Duvar üstlerinin ve kapının lazer kesim olması tabii ki diğer alüminyum korkuluklardan daha pahalı. Ama biz güzel gözüksün diye her tarafı lazer kesimle yaptırdık. Öncelikle arkadaşlar kapımız şifreli ve otomatik. Yani aracınızda geldiniz, kumandaya basıp buradan kapının açılmasını bekleyip giriş yapabiliyorsunuz. Buranın tam bittiğinde de çekimini yapacağım. Biraz eksikleri var. Elektrik prizleri, işte havuz doldurulacak. Ufak tefek eksikleri var. Ondan sonra gelip tekrar çekimini yapacağız. Malzeme kalitesinden bahsedeceğiz öncelikle arkadaşlar ama biz buranın satışını yaptıktan sonra da bütün faturalarıyla birlikte kullanılan malzemelerle birlikte bir dosya hazırladık. Alıcı kişiye de bunu teslim edeceğiz. Ne aldığını bileceksiniz. Yani gidip sadece dış görünüşüne bakarak aa burası çok güzelmiş aldık demeyeceksiniz arkadaşlar. Ne kullanıldığını bileceksiniz. Gerçekten çok güzel bir villa oldu. Ön tarafta geniş bir bahçe alanımız var. Burada çam ağaçlarını koyduk. Bir sene sonra bu çam ağaçları tamamen kapatacak burayı, izole edecek. Araç girişimiz burası. İstenirse üstünü kapatabilirsiniz. Ve salondan çıkabileceğimiz bir basamak yükseltilmiş bir terasımız var. Buranın da üstünü kapattırıp kullanabilirsiniz ya da kış bahçesi haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir çim alanımız var. Buraya güzel bir masa atılabilir. Çok güzel bir tatlı bir villa oldu. Yan tarafta yine lazer kesimle yapıldı. Tamamen izole bir villa haline geldi. Havuzu da gösterelim. Geniş bir havuzumuz var. Güvenlik kamera sistemimiz takılı. Çoğu villada takılı olmuyor ama bunu da taktık. Şimdi buraya geçenlerde bir villa tanıtmıştık arkadaşlar. Orada bir rüzgarlık görmüştüm. Dedim ki her müteahhit bunu yapmalı kesinlikle. Buraya da rüzgarlık geliyor. Onu da yaptırdık. Bir hafta içinde o da takılmış olacak. Buraya da bir kapı gelecek. Yine lazer kesim. Cümle kurmakta zorlanıyorum işte hastalıktan dolayı. Lazer kesim bir kapı gelecek arkadaşlar. Havuza çocukların izinsiz geçmesini önlemek için. Gördüğünüz gibi 30 metrekare büyüklüğünde geniş bir havuzumuz var. Yan taraflar plastik yerine çakıl taşları kullanılarak daha modern hale getirildi. Yine lazer kesim kullanıldı. Gayet şık, güzel bir villa oldu. Burada da duş alabileceğiniz, yani havuzdan sonra duş alabileceğiniz bir alan yapıldı arkadaşlar. Onun da eksikleri en kısa sürede giderilecek.
Giriş kapımızdan girdiğimizde hemen sağ tarafta burada dışarıdakileri görebiliyorsunuz, geleni gideni arkadaşlar. Bu her katta mevcut. En üst kattan da görebiliyorsunuz. En alt kattan da kapıyı açabiliyorsunuz, dış kapıyı. Korunaklı güzel bir ev oldu. Girdiğimizde sağ tarafta salon kısmımız, sol tarafta da mutfak alanımız var. Şimdi salon kısmına gelirsek arkadaşlar, şimdi 3 defa şimdi dedim bu arada. Artık bahar nezlesi olmuşum. Bunu az önceki videoda da söyledim ama onu belki bunu daha önce izleyeceksiniz. Cümle kurmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Gördüğünüz gibi camlar Winsa. Panjurlar yine aynı şekilde. Malzeme kalitesi gerçekten mükemmel arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Duvarlarda arkadaşlar izole beams kullanıldı. Hala tuğlayla inşaat yapan müteahhitleri gördüğümüz için bunu belirtmek istiyorum. Beams var, bir de izole beams var. Biz izole beams kullandık. Gerçekten kaliteli bir işçilik oldu. Kaliteli bir malzeme oldu. Televizyon ünitemiz oraya da konuldu, buraya da konuldu. İstediğiniz yere televizyonu koyabiliyorsunuz. Burada bir merdiven altı lavabo olarak değerlendirildi. İstenirse depo haline getirilebilir. Doğalgaz tesisatımız, otomatik panjurumuz, ses ve ısı yalıtımlı. Harika bir villa sahibi olacaksınız. Mutfağımız da çok şık oldu bu arada. Mutfak alanımız çok şık oldu arkadaşlar. Kullanışlı, gayet güzel bir mutfak oldu. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Yine mutfak tezgahının altlar antrasit gri, üst biraz daha koyu siyah kullanıldı. Ve alt taraflara da led ışık yerine spot aydınlatmalar kullanıldı. Bu da led ışığın ilerleyen zamanda arıza yapmasını ya da bir led ışıkta bir tarafa arıza yapınca tamamı sönüyordu. Onun da önüne geçilmiş oldu arkadaşlar. İstenirse buraya bir Amerikan bar sehpası da konulabilir. Yani tabii kalkıp böyle toplanılabilen bar sehpalar da var. Onlardan da olabilir. Aslında biz bu videoyu ikinci çekişimiz. Biz normalde bunu çektik. Orta katı çıktık. Hakan kayıt tuşuna basmayı unutmuş. Yani biz 5-6 dakikadır boşa konuşuyoruz. Tekrar çekim yapıyoruz. Buranın üstüne de arkadaşlar şey gelecek. Ne gelecek? Ahşap gelecek. Ahşap gelecek. Çok daha güzel bir görüntü olacak. Granit, merdivenler, merdiven büyüklükleri. Yani burası rahatlıkla 1.30, 1.40 genişliği.
Orta kata çıktığımızda da arkadaşlar geniş bir alan bizi bekliyor. Orta katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Burada termosifon konuldu, altına çamaşır makinesi için yer yapıldı ve dolap da şu anda hazırlanıyor. Geldiğinde burayı da gösteririz. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafta geniş bir odamız var. Öncelikle arkadaşlar odaların hepsinde klima tesisatımız hazır. Yani hiçbir masraftan kaçmadık. Oraya dolap yapılabilir mesela Hakan, senin bulunduğun kısma güzel bir gömme dolap yapılabilir. Çok da şık olur. Gayet geniş bir oda. Eksik olan şeyler çok fazla değil arkadaşlar. Bu prizler, bunlar eksik. İşte o dolap gelecek. Havuz temizlenip doldurulacak. Yani çok bir eksik kalmadı. Gördüğünüz gibi led kullanılmadı. Sadece spot kullanıldı. O da çok daha aydınlık, çok daha güzel bir görüntü veriyor. Süpürgelikler gelecek. Bunların eksikleri. Çok da bir şey kalmadı yani. Onun da yanında çocuk odası var. Şimdi neden burayı biz çocuk odası olarak düşündük? Öncelikle arkadaşlar tabii büyük odalarda olabilir yani. Ebeveynler de kullanabilir. Buraya dolap yapılabilir, yatak buraya konulabilir. Ama çocuk odası olarak kullanılacaksa burası kullanılsın. Çünkü doğu cephe sıcak olacaktır gayet. Artı burada küçük bir balkonumuz var. Bu balkonun da lazer kesimini biraz daha büyük tutarak Allah korusun kaza olmasını ya da birinin düşmesini önlemeye çalıştık. Böyle bir nefes almak için kullanışlı bir balkon. Genelde zaten bu tür evlerde balkon bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü bahçe geniştir. İnsanlar balkonu çok istemez. Teras alanı mesela çok geniş. Orayı da göstereceğiz birazdan. Gayet güzel. Yani istenirse buraya güzel bir dolap yapılır. Oraya yatak konulduğunda burası giyinme kabini gibi olabilir. Ve benim bu villada en sevdiğim yer banyo lavabosu. Çok geniş bir banyo lavabosu var. Malzeme kalitesi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Gayet şık, kullanışlı, güzel bir banyo lavabo oldu. Orada iki tane şey konuldu. Hem üstten akabiliyor hem de öyle kullanabiliyorsunuz. Dolap çok şık bir dolap seçildi. Musluklar takılacak.
Evde gözü yoracak hiçbir renk yok. Yani bir yere manzara resmi koymadık ya da işte şekiller vermedik. Mesela bu duvar bomboş. Bu duvara istediğiniz portreyi asabilirsiniz ya da siz bir şey yaptırabilirsiniz. Bu artık sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. En üst kata çıktığımızda da yine görüntülü diyafonumuz hemen solumuzda kalıyor. Buradan da kapıyı açabiliyorsunuz. Ve burası da ebeveyn banyolu bir odamız. Buradan terasa çıkışımız da var. Odanın parkeler yapılacak. Çok bir eksik kalmadı. Hatta ışıkları da açalım. Gördüğünüz gibi çok bir eksik kalmadı arkadaşlar. Burada bir de lavabomuz var. Buranın da malzemeler geldi. Büyük ihtimal yarın, yani pazartesi montaj işleri yapılacak. Buraya da bir kapı gelecek. Ve geniş bir terasımız var. Teras alanımız çok iyi. Burada bir depomuz var. Deponun içine çamaşır makinesi için de yer konuldu ama isterseniz siz orayı kullanmayıp buraya da yerleştirebilirsiniz. Güzel bir depo alanımız mevcut. Güzel bir terasımız mevcut arkadaşlar. Buradan İmbat Denizi'ni, Altınkum'u da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çatı, izolasyonlu bir çatı. Çelik. Sandviç panel, çelik diyorum, sandviç panel. Onun arasına da izolasyon malzemesi kullanıldı. Gayet güzel bir çatı oldu arkadaşlar. Yani öğlen sıcaklarında dahi çıkın. Burayı çok serin bulacaksınız. Ben şunları çok sevdim. Bu genelde beyaz kullanılıyor ya. Beyaz yerine bunları seçtik. Gayet şık oldu. Tabii devam edecek, bu böyle kalmayacak. Çok güzel oldu. Çok şık oldu. İstenirse zaten buraya kadar duvar yükseltildi. Sadece bir camla kapatıp burayı da oda haline getirebilirsiniz. Bana yetmez derseniz arkadaşlar. Toplamda 200 metrekare arsa içerisinde havuzlu 3+1 gerçekten kaliteli. Yani bunun garantisini veriyorum. Kaliteli, kaliteli işçilik, kaliteli malzemeyle yapılmış bir villa izlediniz arkadaşlar. 1 milyon 700 bin TL satış fiyatıyla satışta. Alıcısını bekliyor. Havuzlu olması avantaj, kendine ait park alanının olması avantaj. Malzeme kalitesini zaten bahsetmiyorum bile. Kendimiz yaptık. Gerçekten paraya kıyarak, harcayarak yaptık. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.